Kaçtaydı?
Sen çevireceksin, istediğin sayı gelsin o.
Bu kaçtaydı?
O 4'teydi az önce.
Bu?
O da 4. Hayır, o 1'deydi, o 4'teydi ilk başladığımızda.
Bu bir miydi?
Evet aşkım. O sadece artı. Hayır, onda sadece artı var. Onun değil, sadece sayıların olanı döndüreceksin. Başa gel şimdi. Evet, kaç geldi?
5.
5 geldi. Evet, düzelt.
1.
Evet, şimdi ne yapıyorduk? 5 tane kozalak alıyorduk. Önce 5 tane kozalak alıyorduk. 5'in altına koy. Evet, şimdi bir tane de bu tarafa kozalak koyuyorduk. Birin olduğu yere, önüne.
4. Bu mu?
Evet, koy. Şimdi topla bakalım.
6.
Evet, o zaman sonucun olduğu yere getir hepsini. Boş peçete var ya, onun altına getir aşkım hepsini. Demek ki 5. Bir daha kaç yapıyormuş?
6 5.
Evet, bravo oğluma.
6 5 değil.
Bir saniye, şimdi hemen buraya 6 yazalım.
Ben 4 diyor. Sen
Ben 2 gelmesini istiyorum.
hangisinde 2 gelmesini? Şundan.
Herhangi birinde olabilir.
Şundan mı?
Fark etmez. Hadi kozalakları bırak yerine.
2 tane kozalak kalmış.
Evet. Bir saniye. Artı gözüküyor. Tamam. Hadi şimdi çevir aşkım.
3.
Evet.
1.
Bence 2'yi düzeltebilirsin. 2'ye getirebilirsin.
Dur bir daha. Anladım.
Yavaş. Çok hızlı çeviriyorsun. Biraz yavaş. 3 gelsin. Az önce 3 gelmişti ya. 3.
2.
3 sayılır. 4.
2 4.
Tamam. 2'yi düzelt, biraz tam gözüksün. Evet. Kozalaklar.
1 milyon mu?
Hayır, kozalaklar. 2 tane kozalak buraya, 4 kozalak oraya koyuyorsun. Hadi bakalım, altlarını tamamla. Evet. Şimdi 2 kozalak şuraya.
Bir tane daha mı gelecek?
2'nin.
5.
Emin misin?
Evet.
Koy 2 kozalağı önce buraya.
5.
Hayır, yanlış.
Ne?
Koy 2 tane kozalaklarla.
4, bir tane daha gelirse 5.
Emin misin? 1 gelmeyecek, 2 gelecek. 4'ün önüne koy. Bunları da 4'ün önüne koy.
Ben eminim.
Şimdi geri çekil ve say bakalım.
6.
Evet, şimdi kozalakları sonucun hepsine taşı. Yani 2 artı.
Ve Ah.
Hadi sonucu diğer yere taşır mısın?